Erken kalkmak mecburen, işe gitmek mecburen, eve dönmek mecburen, mecburiyetten. O sesleri off olunca, her kafadan ses çıkınca, şaşırınca bunalınca mecburiyetten. Mecburen, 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 mecburiyetten. Olan olsun bıraktım, anlamı yok zorlamanın şans kadere. İnandım mecburiyetten. Birçok güzeller sevdim, birini biraz fazla, gönül eşit sevmiyor mecburiyetten. Mecburen, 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 mecburiyetten. Mecburen, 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 mecburiyetten. Mecburen, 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 mecburiyetten.
Erken kalkmak mecburen, işe gitmek mecburen, eve dönmek mecburen, mecburiyetten.
O sesleri off olunca her kafadan ses.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Nos ile uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık hakkım kötektir. Eskiden adam gibi oturur meze yerdik. Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari. E o zaman siz buna müstahaksınız lan. Her kahve köşesinde üç beş tane başbakan oturuvermişler. Amanın vallahi lazım biz cihana bedeliz. Var mı bize yan bakan he?
Geliyor hey, umut yükledik bulutlara. Geliyor hey, dalgalanan sancağa, aydınlanan şafağa, and içerek kitaba gençler meydanda. Dalgalanan sancağa, aydınlanan şafağa, kıyamdadır aşkla gençler. Musa gibi, Ammar gibi, zalimlere bir dağ gibi, Yusuf gibi, Meryem gibi, iffetli gençler. Musa gibi, Ammar gibi, zalimlere bir dağ gibi, Yusuf gibi, Meryem gibi gençler. Geliyor hey, Umut yükledik bulutlara, geliyor hey. Zalim zorba dilsize, gerek yoktur çok söze. Haber ver kimse size gençler meydanda. Zalim zorba dilsize, gerek yoktur çok söze. Haber ver kimse size geliyor. Musa gibi, Ammar gibi, zalimlere bir dağ gibi, Yusuf gibi, Meryem gibi, iffetli gençler. Musa gibi, Ammar gibi, zalimlere bir dağ gibi, Yusuf gibi, Meryem gibi gençler. Musa gibi, Ammar gibi, zalimlere bir dağ gibi, Yusuf gibi, Meryem gibi, iffetli gençler. Musa gibi, Ammar gibi, zalimlere bir dağ gibi, Yusuf gibi, Meryem gibi gençler.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinden koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile, içimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana. Her şey seninle güzel, duyduğum bu ses bile, yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile, yüzümdeki gözyaşının izleri, onlar bile.
Her şey.
Gençler, beraber çıktık yola. Birlikte mezun oluyoruz. Mezuniyetinizi tebrik ediyor. Gelecek hayatınıza başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Selahaddin Eyyubi Anadolu İmam Hatip Lisesi ilk mezunlarına selam olsun. Güzel günler, büyük başarılar sizleri bekliyor. Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Geleceğe yön verecek bir öğrenci e, profilini tanıdığım için ve onlara eğitim verdiğim için kendimi çok mutlu ve bahtiyar hissediyorum. Allah yolunuzu açık etsin. E, Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Kıymetli iki bin yirmi mezunları, biter mi dediğiniz okulunuzu bitirdiniz ve mezun oldunuz. Güzel anılar biriktirdiniz. Değerini sonradan anlayacağınız bilgi ve tecrübeler edindiniz. Ben önümüzdeki sınavlarda başarılı olacağınıza inanıyorum ve sizlere güveniyorum. Siz de kendinize inanın ve güvenin. Sizden sonra gelecek olan arkadaşlarınız için güzel bir yol açın. Hepinize önümüzdeki hayatınızda mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Evet, güzel bir üç yıl geçtiğini düşünüyorum sizlerle. Ee, İnşallah faydalı olabilmişizdir. Bundan sonraki hayat, yani üniversite hayatınızda hepinize başarılar diliyorum. İnşallah her şey istediğiniz gibi geçer. Ee, üniversiteye gittiğiniz zaman da görüşmeye devam ederiz inşallah. Hadi hoşça kalın.
Selahaddin Eyyubi iki bin yirmi mezunları merhaba. Ee, iki bin yirmi yılı arkadaşlar tarihe geçecek bir yıl. İnşallah sizler de Selahaddin Eyyubi mezunları olarak adınızı altın harflerle tarihe yazacaksınız. Hepinize çok inanıyorum, çok güveniyorum. Sizleri çok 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 seviyorum arkadaşlar.
Çok kıymetli idarecileri, öğretmen arkadaşlar ve sevgili öğrenciler. Bir dönemin sonuna geliyoruz. Artık farklı bir hayata adım atacaksınız. Üç yıl beraber olduk. Güzel günlerimizin geçtiğini düşünüyorum. Fakat son yıl yanınızda olamadım. Özel sebeplerden dolayı ayrılmak zorunda kaldım. Artık mezun oluyorsunuz. İlk mezunlarımızsınız. Size şöyle bir dua edeyim. Allah gönlünüzden geçeni hakkınızda hayırlı kılsın. Biliyorum tesbihimi de özlediniz, cingen dememi de özlediniz, rezil dememi de özlediniz. Artık bundan sonraki hayatınızda daha ciddi, daha sorumluluk sahibi bir yaşam sizi bekliyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Selahaddin Eyyubi'nin ilk mezunlarına merhaba. Arkadaşlar, güzellikler biriktirerek gidiyorsunuz. Okulun birçok ilkinin, birçok güzelliğinin öncüsü siz oldunuz ve hayırlar topladınız. Hepinizi tanıdığıma çok seviniyorum. Kalan ömrünüz geçen ömrünüzden daha hayırlı olsun. Rabbim ömrünüze bereket versin. Allah'a emanetsiniz. Bazen çay içmeye bekliyoruz. Mesaj atmaya ve telefonla aramaya üşenmeyin.
Bismillahirrahmanirrahim. Rehberiniz Kur'an, önderiniz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olsun sevgili gençler. Unutmayın, ümmetin umudusunuz. Kalbinizden iman, sevgi ve merhamet eksik olmasın. Allah'a emanet olun.
Her daim birer İmam Hatipli olma bilinciyle yaşamanızı ümit ederim. Siz çıktığınız bu yolda her zaman galipsiniz zaten. Rabbim yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Hayatınızın en güzel yılları olan lise hayatını bitirdiniz. Mezuniyetiniz hayırlı olsun. Ama biz biliyoruz ki son diye bir kavram yoktur. Her son yeni bir başlangıç, taze bir bismillah'tır. Sizler de yeni bir bismillah'la bundan sonra size verilecek olan sorumlulukları en güzel bir şekilde yerine getireceğinize, vatana millete hayırlı evlatlar olacağınıza gönülden inanıyorum.
Değerli gençler, zor bir sürecin sonuna geldik. Bu saatten sonra sizlerin ve bizlerin emeklerinin karşılığını alma zamanı. Allah yar ve yardımcınız olsun. Dualarımız sizinle. Hepinize teşekkür ediyorum her şey için.
Sevgili gençler, zaman içerisinde okulumuzdan çok bilgi ve donanımla ayrıldığınızın farkına varacaksınız. İleriki yaşamınızda güzel işler başaracağınıza, mutlu ve huzurlu yaşamlar süreceğinize inanıyorum. Size zorlu ve bükülmemesi olmayan hayat sınavında başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun, yolunuz açık olsun.
Selahaddin Eyyubi'nin ilk göz ağrıları, mezuniyetiniz hayırlı olsun. Önümüzdeki sınavda çok başarılı olacağınıza inanıyorum. Bundan sonraki seçim ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Selamünaleyküm değerli gençler. Ee, Rabbimizin istemeden verdiklerine bakınca istediklerimizi vereceğine inanıyorum. Ve hepinizin hayatı boyunca başarılı öyküler yazacağınızı biliyorum. Elinizden gelenin en iyisini yaptınız, gayret ettiniz. Kavli dualarınızın arkasına fiili dualar eklediniz. İşte benim için başarı budur arkadaşlar. Sonuç bizim işimiz değil. Sonuç, sonuçları Rabbimiz yaratır. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.
Başladık. Birlikte başladık. Ben böyle bir okulda sizinle başlamış olduğum için cidden kendimi şanslı hissediyorum. Sizin gibi öğrenciler, Adem Hoca gibi arkadaşlar. Öğretmen olarak gurur duydum sizinle. İnşallah, inşallah hakkınızda hayırlısı olur. En güzel yerler hak ettiğinize gerçekten içten inanıyorum. Kalben inanıyorum ki çok çok güzel yerler kazanacaksınız. Çok güzel yerlere geleceksiniz. Yani ben ülkenin kaderine bile kaderinde bile söz sahibi olabileceğinize inanıyorum. Kader kelimesi biraz garip olmadı mı adamın? <laughs> Görüşürüz.